Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde alt ağ maskeleri hakkında konuşacağız. Bu birinci kısımda alt ağ maskelerinden bahsedeceğiz. Bu oldukça geniş bir konu ama I P ağ oluşturulmasında oldukça önemlidir. Ağ oluşturma teknolojilerine geldiğimiz zaman her gün alt ağ maskelerini veya alt ağ maskelerinin bazı yönlerini kullanacaksınız. Bu Network Plus sınavı on tire sıfır sıfır dört bölüm bir nokta dörtten geliyor. Bize bir senaryo veriliyor. Takip eden adresleme teknolojilerinin ve adresleme şemalarının düzgün şekilde kullanıldığını değerlendirmemiz gerekiyor. Bu önceki ikili matematik bölümümüze dayanıyor. Eğer ikili matematiği görmediyseniz veya ikili matematiğin herhangi bir tipi ile karşılaşmadıysanız bunu atlayacağız ve bunu nasıl yapacağınızı bildiğinizi varsayacağız. Bu yüzden bu modülü takip ettiğinizde bunu nasıl hesapladığımızı merak ediyorsanız önceki videomuza göz atmak isteyebilirsiniz. Alt ağın nasıl oluşturulacağı hakkında konuşalım. Bu ne için gerekli? Bu neden sınavda çıkıyor ve neden ağın alt ağını oluşturmamızın sebebini aklımıza getirmemiz oldukça zor oluyor? Elbette bugün kullanmakta olduğumuz ağlar oldukça geniş ve dünya çapındadır. Dünyadaki herkesin aynı anda aynı ağ üzerinde iletişim kurması mümkün değildir. Hepimizin aynı ağ üzerinde bulunmamıza izin vermemekle beraber bir aygıttan diğerine iletişim kurabilmemizin temelinde bazı önemli noktalar var. Burada coğrafi sınırlar, teknolojik sınırlar ve ağı daha küçük parçalara alt ağa ayırabilmek için gerekli birçok güvenlik türü vardır. Buna göz atacağız. Ancak kendi ağlarımızda bunun yapılması hakkında konuştuğumuz zaman ve bunun nasıl kullanıldığından bahsettiğimiz zaman birçok alt ağı oluşturmanın gerekli olduğunu fark edeceksiniz. Gerçekten bu temeller ile başlamamız gerekli. Bu modülde sadece bireysel bir iş istasyonu açısından alt ağ maskeleri hakkında konuşacağız. Bir sonraki modülümüzde tek bir ağı alıp bunu daha küçük parçalara nasıl ayırdığımız ile ilgili konuşacağız. O halde nereden geldiğimize bağlı olarak alt ağ maskemizin farklı parçalarına ihtiyaç duyabilirsiniz. Ancak bu video başlamak için oldukça güzel bir nokta. Çünkü bu siz ağ üzerindeyken ve tek bir iş istasyonunu kullanırken göreceğiniz şeylere dayanmaktadır. Şimdi bir alt ağ oluşturmak için üç farklı parçaya ihtiyacınız olacak. İlk olarak bir I P adresine ihtiyacınız var. Bu muhtemelen oldukça iyi tanıdığınız bir şey. I P adresimizin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu size otomatik olarak atanmış veya belki de bir üçüncü parti tarafından atanmış bir şey olabilir. Sizin I P adresiniz bu numara. Bir I P ağındaki her bir aygıt eşsiz bir I P adresine gereksinim duyar. Bunlar sistemler arasında paylaşılamaz. Bir kere de sadece bir istasyon belirli bir adrese sahip olabilir. Eğer bizim adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz altmış beş ise bu ağdaki başka hiç kimse ve hiçbir aygıt yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz altmış beş olamaz.
İhtiyacımız olan bir diğer şey de alt ağ maskesidir. Bu videoda alt ağ maskeleri hakkında epeyce bahsedeceğiz. Yerel iş istasyonumuz bizim bulunacağımız alt ağın ne olduğunu belirlemek için bunu kullanacaktır. Sahip olacağımız bu ağların hepsi başka parçalara ayrılmıştır ve bizim tek aygıtımız şunu bilmek zorundadır. İnternetin geri kalanı ile iletişim kurmak için bir router'a gidip konuşmam gerekiyor mu? Veya konuşmam gereken insanlar benim yerel ağımda mı bulunuyorlar? Bu birilerinin sizin yerel ağınızda mı yoksa bir uzak ağda mı bulunduğuna bağlı olarak bireysel iş istasyonunuzun kiminle konuşacağını ve o aygıt ile nasıl iletişim kuracağını belirleyecektir. O halde alt ağ maskesi oldukça önemlidir. Her zaman alt ağ maskesini soracaksınız. Birileri şunu söyleyecek. İşte bu benim I P adresim ve siz şunu soracaksınız. Alt ağ masken ne? Bu bilgiye ihtiyacınız var. Çünkü bu ağ üzerinde nerede olduğunuza ve sisteminizin hangi ağda olacağını düşündüğünüze dayanır. Diğer üçüncü parti önemlidir ve çoğu zaman varsayılan ağ geçidi olarak adlandırılan ağın geri kalanı ile konuşabilmek için önemli bir hale gelmektedir. Bu bizim yerel ağımız üzerindeki router. O halde eğer bizim adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz altmış beş ise bir router'a veya ağ üzerinde varsayılan ağ geçidine yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir olarak sahip olabiliriz. Bu, bu router veya yerel ağımızın dışında konuşmamız gerektiği zaman iletişim kuracağımız özel I P adresi. O halde son derece önemli. Eğer bu herhangi bir şeye bağlı olmayan bir ağ ise, bu internette değil ise, buradan ekstra ağlar yoksa bir varsayılan ağ geçidine sahip olmayabilirsiniz. Bu genelde bir sorun oluşturmaz. Daha çok ağlar üzerinde karşılaşılır. Neredeyse her zaman bazı varsayılan ağ geçidi türlerine sahip olursunuz. Ve aklınıza tutmanız gereken bir başka önemli şey de bu varsayılan ağ geçidinin I P adresi yerel alt ağınızda bulunmak zorundadır. Eğer size verilen bu I P adresi farklı bir alt ağ üzerinde ise herhangi bir başka şey ile iletişim kuramazsınız. Bazen size yanlış varsayılan ağ geçidi verilebilecektir. Birileri size bir I P adresi ve bir alt ağ maskesi verecektir. Network Plus profesyonelleri için olduğu kadar bizim için de önemli olan bir şey de bunlar bize bir varsayılan ağ geçidi verdiklerinde bunun bizim ağımızdaki varsayılan ağ geçidi olup olmadığını bilmemiz gerekir. I P adresi ve alt ağ maskelerine bağlı olarak size verdikleri bilgiyi iki kez kontrol edebilirsiniz. I P adresi ile ilgili gizli bir şey söyleyeyim. Bunlar sadece tek bir adres değildir. Bu I P adresi için gözümüzle görebileceğimizden çok daha fazlası vardır. Bu I P adresi aslında bir ağ kimliği ve bir host kimliğinin kombinasyonudur.
Bunun tamamı görmeye alıştığımız bu ondalık sayılarda birlikte kombine edilmiştir. Ancak bizim bahsettiğimiz alt ağ maskesi I P adresinin hangi parçasının ağ adresi olduğunu ve I P adresinin hangi parçasının çalışacak olan host adresi olduğunu belirler. Bu yüzden bunlar gerçekten iki farklı şeydir. Bu tek I P adresi bize ağ numaramız ve ağımız olacak host numaramız hakkında çok fazla bilgi verir. Bu iki şey bir I P ağında birlikte çalışır. Bu sayede siz farklı aygıtlar ile iletişim kurabilirsiniz. Bu yüzden alt ağ maskesi I P adresi kadar önemlidir. Bunları bir koordinasyon içinde kullanmanız gerekir. Şimdi bunu görmenin en iyi yolu ikiliye bakmaktır. Birçok ikili hesaplaması yapacağız. Bu sadece ikili matematiğimiz ile yaptığımıza ek olacak. Bu oldukça basit ve tekrar ediyorum. Eğer ikili matematik ile ilgili bir bilgiye sahip değilseniz geriye dönün ve bunların nasıl çalıştığını görmek için ikili matematik bölümümüzü izleyin. Bu oldukça basittir ancak biz bu modülde bunu çok fazla kullanacağız ve bir sonraki modülümüzde de çok fazla kullanacağız. Classful Subnetting, yani sınıflı alt ağ oluşturma olarak ifade edilen bir şeyden sıkça bahsedildiğini duyacaksınız. Bu internet üzerinde kullanılan orijinal alt ağ oluşturma yöntemiydi ve artık bin dokuz yüz doksan üçten beri kullanılmıyor. Ancak birileri bir alt ağ maskesini tanımlarken ve kendi ortamlarında sahip olacakları bir alt ağ oluşturma konfigürasyonunu tanımlarken bu ifadeyi kullandıklarını duyacaksınız. Burada ne olduğunu bilmemiz gereken üç sınıf var. Bunlar aslında beş sınıf. Bir sonraki slaytımızda size göstereceğim. Alt ağ oluşturma için bilmeniz gereken üç sınıf. Daha iyi isimler olmadığı için A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfıdır. Bunlar çok orijinal değil ancak amaca hizmet ediyorlar. A sınıfı iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır olarak ifade edilen bir alt ağ maskesi. B sınıfı iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır olarak ifade edilen bir alt ağ maskesi ve C sınıfı ise iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır olarak ifade edilen bir alt ağ maskesidir. Bunlar bizim ağlarımızda kullanacağımız alt ağ maskeleri olacak şekilde kullanıldı. Şimdi internet ortaya çıktığında bu üç alt ağ sınıfından çok daha fazlasına ihtiyacımız olacağını fark ettik. Bu şeyleri bir parça daha iyi şekilde ayırmamız gerekecek. Aslında alt ağlar ile ilk üçünü görmüştük. A, B ve C sınıfı ve size daha fazlası olduğunu söylemiştim. Burada çoklu gönderim için kullanılan bir D sınıfı ve saklı tutulan bir E sınıfı vardır.
Bu aslında normal komünikasyonda kullanılmıyor. Şimdi hangi ağ sınıfına sahip olduğumuzu belirlemenin yolu bize verilen I P adresinin ilk dört bitine bakmaktır. Eğer I P adresinin ilk dört bitini bilmiyorsak, ikili matematikle uğraşmak istemiyorsanız ondalık içinde bakabiliriz. Eğer I P adresiniz bir ila yüz yirmi altı arasında bir numara ile başlıyorsa bu A sınıfı bir adrestir. Eğer adresiniz yüz yirmi sekiz ile yüz doksan bir arasında bir sayı ile başlıyorsa bu B sınıfı bir adrestir. Eğer adresiniz yüz doksan iki ile iki yüz yirmi üç arasında bir sayı ile başlıyorsa bu C sınıfı bir adrestir. Bu I P adresinin ilk ondalık oktetine bağlı olarak hangi sınıfta olduğunu biliyoruz. Otomatik olarak bu yüz doksan iki ile başladığı için bunu C sınıfı olduğunu biliyoruz ve yine otomatik olarak bunun iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfırın bir alt ağ maskesi olduğunu varsayıyoruz. Buradaki problem C sınıfı için sahip olacağınız ağların belirli numaraları ile yaşanır. Burada iki milyonun üzerinde ağ tipi vardır. iki milyon farklı alt ağ vardır ve bu ağ üzerinde iki yüz elli dört host olabilecektir. O halde eğer daha fazla ağ ihtiyacımız varsa bu bir parça problem haline gelecektir. Diyelim ki kendi özel ağımız için buna ihtiyacımız var. Birçok ağı olan bir şirketteyiz veya ağ başına iki yüz elli dörtten daha fazla hosta sahip olan bazı ağlara ihtiyacımız var. O zaman B sınıfına ihtiyacımız olacaktır. B sınıfı ile on altı bin ağa sahip olursunuz ve ağ başına altmış beş bin aygıt edecektir. Ve eğer daha önce I P alt ağı oluşturmanın hepsinde çalıştıysanız bilirsiniz, tek bir ağ üzerinde birçok aygıt bulunur. Bu gerçekten ağ esasına göre daha fazla yürümez. A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı arasında ağ başına host ve ağ numaraları arasında büyük boşluklar var ve bu bazı problemler oluşturuyor. İlk olarak bu ölçeklendirilemiyordu ve insanlar kullanılmadan duran birçok I P adresi yığınlarına sahiplerdi ve internet üzerinde I P adresleri olmadan çok çabucak çalıştığımızı zannediyorduk. İşte buradan sınıfları ekarte etme fikrine ulaştık. Sınıflara daha fazla ihtiyacımız olmadığını bulduk. Sınıfsız alt ağ oluşturma olarak ifade edilen bir şeyi kullanacağız. Ve bu Classless Inter-Domain Routing, yani sınıfsız alanlar arası yönlendirme veya kısaca C I D R olarak ifade ettiğimiz bir şey. bin dokuz yüz doksan üçte A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı kısıtlamalarından vazgeçmemiz gerektiği fikrini ortaya attık. Bizim alt ağ maskemiz olarak seçebileceğimiz bitlerden bir numara seçelim ve bu elde edeceğimiz bitlerin numarası olacaktır. Ve daha sonra bu slash işaretini koyuyoruz ve ardından bununla ilişkilendirilen bitlerin sayısını yerleştiriyoruz.
O halde C sınıfı bir adres kullanacağız demek yerine adres slash ve yirmi dördü kullanacağız. Bu kesinlikle aynı şey. Esasında insanların hala slash yirmi dört şeklinde konuştuklarını duyacaksınız. Senin I P adresin yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır ve bu C sınıfı bir adres. Bu gerçekten C sınıfı bir adres değil. Ancak C sınıfı gibi tamamen aynı alt ağ maskelemesini yapıyor. Bu bir slash yirmi dört adresi. Bu C sınıfı veya bu bir iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır. Tamamen aynı alt ağ maskesi olduğunu söylemek için üç farklı yol vardır. Bununla ilgili kafanız karışmasın. Bu alt ağ maskelerini nasıl tanımladığımızın normal konuşma dilindeki açıklamalarıdır. Ancak limitlerin artık iki yüz elli beş sayılarında olmadığına dikkat edin. yirmi altı bit kullanan bir alt ağ maskesine sahip olabiliriz ve eğer bunu ondalık olacak şekilde başka bir şeye çevirirsek iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta yüz doksan iki olarak gösterilir. Güzel. Bu bizim birçok fikri geliştirmemize yol açtı. Birçok farklı boyutta ağlara ve bunlar üzerinde birçok farklı boyutlarda hostlara sahip olabiliriz. Bu bir alt ağ maskesini hecelediğiniz zamanki görüneceği haldir. Bu ondalık iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır adresini alıyoruz ve bunu ikili formatta yazıyoruz. Burada ikili matematik işin içine giriyor. Eğer bize I P adresimiz olarak yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır verildiyse ve birileri sizin alt ağ maskeniz iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır diyorsa bu alt ağın ne olduğunu ve kaç tane insanın bu alt ağın üzerinde olabileceğini bulalım. Burada yaptığım şey aynı I P adresi alt ağ maskelerini almak ve bunları ikili biçimde yazmak. Ve yaptığımız testleri hatırlayacak olursanız alt ağ maskeleme ve ikili matematik modülümüzde yaptığımız görevleri hatırlarsanız gerçekten yüz doksan ikiyi almıştık ve bunu ikilide bir bir sıfır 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 olarak çevirmiştik. Aynı şeyi alt ağ maskesiyle yaptım. iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır. Burada hepsi bir, hepsi bir, hepsi bir ve hepsi sıfır. Şimdi bunun bir alt ağ maskesi olmasından dolayı her zaman alt ağın olduğu yerde bir görüyoruz. Bu bizim bulacağımız ağdır. Her zaman bir sıfır görüyoruz. Bunlar ağ üzerinde kullanılabilen hostlardır. O halde burada bazı hesaplamalar yapalım. Ağımızın ne olduğunu, neyin maskelendiğini biliyoruz. Eğer bunu yapacaksanız birlere göre olur ve istemci adresleri birlere göre maskelenmiştir. Daha sonra bu sekiz bitlere sahip oluruz. Bu şu anlama gelir. Bu özel alt ağ üzerinde iki yüz elli dört olası istemci sisteme ve aygıta sahip olabiliriz. Bunun neden iki yüz elli dört olup neden iki yüz elli altı olmadığına bakarsak, siz bu kullanılabilir host bitlerinin toplam sayısını alıyorsunuz ve eğer bunların hepsini eklersek sıfır ile iki yüz elli beş arasında iki yüz elli altı farklı sayı ortaya çıkıyor.
Bunlardan iki tanesini alıyoruz. Bu adreslerden birisi alt ağ adresi olacaktır. Diğer adres bir yayın adresi olacaktır ve her zaman alt ağ hakkında hesaplamak için bunu yapacaksınız. Bir alt ağ adresini hesaplayacaksınız. Ağ üzerindeki aygıtların sayısını hesaplayacaksınız ve bir yayın adresini hesaplayacaksınız. O halde şimdi bunu yapalım. Bizim alt ağımızın ne olacağını hesaplayalım ve bildiğimiz bir I P adresi için bizim yayın adresimizin ne olacağını hesaplayalım. Ve eğer isterseniz sisteminizdeki I P adresini kullanabilirsiniz ve burada yaptığımızın aynısını yapabilirsiniz. Örneğin yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz altmış beşi ve alt ağ maskesi olarak iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfırı kullanalım. Sizin farklı olabilir. Ancak bu her ne olursa olsun ikili hesaplamanızı yapın ve bu numaraların her ikisini de ekranınızda ikili olarak yerleştirin. Ayrıca benimkileri renklendirdim. Bu sayede bir alt ağ maskesinin bir olduğu her yeri mavi renk kullanarak benim ağ adresim olduğunu belirledim ve burada benim host bitlerim olduğunu belirlemek için kahverengi sayılar kullandım. Böylece görsel olarak bunları ekranda ayırt edebilirim. Şimdi alt ağ adresimizi hesaplamak için bitwise and adı verilen bir şeyi yapmamız gerekiyor. Bu kulağa biraz karışık gibi geliyor ama aslında oldukça kolay. Burada yapacağımız şey iki tane bir gördüğümüz yerde aşağıya bir yazmak, bir tane sıfır ve bir tane bir gördüğümüz yerde aşağıya sıfır yazmak ve ikisinin de sıfır olduğunu gördüğümüz yerde aşağıya sıfır yazmak. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ve bitwise and fonksiyonunu gerçekleştirdiğimizde bir alt ağ adresini elde ediyoruz. O halde bunu yeniden geriye dönük olarak ondalık halde hesapladığımızda bu yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfırdır. Bu alt ağ. Eğer birileri sizin bulunacağınız I P ağı için alt ağ adresi ne diye sorarsa bizim alt ağ adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır diyebilirsiniz. Şimdi birileri sizin bulunduğunuz ağ için yayın adresinin ne olduğunu sorarsa yapacağınız tek şey aynı numaraları yukarıya taşımak. Ancak kullanılabilir host için tüm sıfırları buraya yazmak yerine tüm sıfırları bir olarak değiştireceksiniz. Elde edeceğiniz şey buradaki mavi numaralar olacaktır. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz. Sadece size verilen her mavi numarayı aşağıya taşıyın. Ancak host için tüm sıfırlar yerine bu host adresinde tüm birleri yazın. Bu host bitleri bizim için kullanılabilir ve bunları hesaplayın. Bunu hesapladığımızda yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli beş olduğunu görürüz. Şimdi bilgisayarımız ile bulmamız gereken ağa sahibiz. Alt ağ adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır ve yayın adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli beş. Ve alt ağ maskesinin ne olduğunu hesaplamak, bu alt ağ maskesini kullanarak alt ağ adresimizin ve yayın adresimizin ne olduğunu hesaplamak çok kolay.
Bunu özetleyecek olursak burası bizim I P adresimiz ve alt ağ maskemiz. Alt ağ adresimiz ve yayın adresimiz ve bizim için kullanılabilir olan bitlerin sayısına bağlı olarak biliyoruz. Bunlar sekiz bit. Bu ağ üzerinde olası iki yüz elli dört hosta sahip oluruz. Ve şunu hesaplamak oldukça kolay olmalı. Bu bizim alt ağ adresimiz ve bizim yayın adresimiz arasındaki numaralar. Burada görebilirsiniz. Bunları yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir ve yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli dört aralığında olacak şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi bizim örneğimizde bunu hesaplamak daha kolay. Çünkü bizim alt ağ maskemiz bu periyotta tam burada sonlanıyor. Çalışabileceğimiz sekiz bitler vardı. Buradaki ilave bitleri kullanan bir alt ağ maskesi ile ilgili olarak kendi mantığımızda bunu anlamak oldukça kolaydı. O halde devam etmek ve diğer I P adresleri veya alt ağ maskeleri ile bunun nasıl çalışacağını görmek için bunlardan birkaç tanesini hesaplayabiliriz. Bir başka hesaplama yapalım. I P adresimizin on nokta on bir nokta on iki nokta on üç olacağı duruma bakalım ve alt ağ maskemizin iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır olduğunu biliyoruz. Bu şeylerden birincisi, ayrıca burada da yazdım. Bunu bir C I D R block, yan blok gösteriminde nasıl yazacağımızı bilmeliyiz. Burada on nokta on bir nokta on iki nokta on üç slash işareti ve alt ağ maskemiz için kullanılabilir bitlerin sayısı. Ve eğer bu bir iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır ise bu slash on altı olduğu anlamına gelir ve bunu görebiliriz. Eğer iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır adresini alıp bunu tamamen ikili olarak yazmaya kalksaydık, burada on altı tane bir olduğunu ve bu on altının buradan geldiğini görebiliriz. O halde ilk adımımız şu. I P adresini ve alt ağ maskelerini almak ve bunu ikilide hesaplamak. Ve yine bunları renklendirdim. Böylece birlerin olduğu alt ağ maskemizi mavi renkte ve sıfırların olduğu her yeri kahverengi renkte belirledim. Ve bitwise and fonksiyonunu çalıştırdığımızda ve birlerin olduğu yerde aşağıya bir yazdığımızda, sıfırların olduğu yerde aşağıda sıfır olarak yazdığımızda alt ağ adresimizin on nokta on bir nokta sıfır nokta sıfır olduğunu görebiliriz. Ve eğer tüm bu sıfırları alıp bir olarak yazarsak yayın adresimizin on nokta on bir nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş olduğunu görürüz. Bu ağ ile ilgili olarak aklımızda tutmamız gereken önemli şeyler adresimizin on nokta on bir nokta on iki nokta on üç olduğu ve alt ağ maskesinin iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır nokta sıfır olduğudur. Özetleyecek olursak bir alt ağ on nokta on bir nokta sıfır nokta sıfır ve yayın adresi on nokta on bir nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş'tir.
Şimdi bu ağ üzerinde hostlar için kullanılabilir on altı bite sahibiz ve ondalık olduğunu hesaplamak için ikili matematik kullanırsak bu on altı bitlerin hepsini dönüştürdüğümüzde ve ondalığa geri döndürdüğümüzde bu altmış beş bin beş yüz otuz beşe eşit olacaktır. Eğer buradan alt ağ adresimizi ve yayın adresimizi çıkartacak olursak bize bu altmış beş bin beş yüz otuz üç olası host sayısını vermelidir ve bunu bizim ondalık formumuzda yazmaya kalkarsak bu on nokta on bir nokta sıfır nokta bir ile on nokta on bir nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli dört arasında olacaktır. Tüm yaptığımız şey ikilide bir yazmak ve daha sonra tüm ikilideki birleri yazmak ve bundan biri çıkartarak bu özel alt ağda bizim host adres aralığımızı elde etmiş oluruz. Bu büyük bir alt ağ üzerinde altmış beş bin aygıt bulunuyor. Genelde normal bir ortamda bu kadar büyük bir alt ağ göremezsiniz. Ancak dünyada ağ üzerinde altmış beş bin aygıtı yerleştirmeyi planlamadıkları halde bu şekilde alt ağ oluşumunu yapan bazı ağlar bulunuyor. Bu modülde ağ üzerindeki tek bir aygıt açısından alt ağ maskesi hesaplamalarını yaptık. Bu ağ üzerinde neler olduğunu anlamaya çalıştık. Bu alt ağ üzerinde herhangi diğer I P adreslerini görebileceğimizi, ağ adresimizin ne olduğunu ve yayın adresimizin ne olduğunu görmüş olduk. O halde bunlar ile ilgili neler hatırladığımıza bakalım. Bir C sınıfı aygıtın varsayılan alt ağ maskesi nedir? Eğer sınıf tabanlı ağ oluşturma hakkında konuştuklarımızı hatırlayacak olursanız bir A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfına sahip olduğumuzu bilirsiniz. O halde C sınıfı alt ağ maskemiz neydi? Hatırlarsanız bu iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfırdı. Eğer C I D R block yani yan blok gösteriminin sınıfsız tipinde yazmamız gerekseydi bunu bir slash yirmi dört olarak yazacaktık. O halde birisi size burada bir C sınıfı ağınız var dediği zaman burada kastedilen şey bir alt ağ maskesidir. Şimdi diyelim ki yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz dört adresine sahip olduğumuzu ve iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta yüz yirmi sekiz alt ağ maskesine sahibiz. Bu alt ağ maskesinde yirmi beş bit olduğu anlamına gelir ve bu ağda adreslerin aralığının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Size biraz zaman vereceğim. Videoyu duraklatabilirsiniz ve bunu hesaplayabilirsiniz. Ancak benim yapmak istediğim bir diğer şey de bunu nasıl belirleyebileceğinizi göstermek. Çünkü bu alt ağ üzerindeki adreslerin aralığının ne olacağı hakkında sorununuz olabilir. Veya sınavınızda böyle bir soru ile karşılaşabilirsiniz. O halde bunu hesaplayalım. Bunu kesinlikle daha önce yaptığımız şekilde yapacağız.
I P adresimizi ve alt ağ maskemizi alıyoruz ve bunları ikili de yazıyoruz. Ve burada kendi alt ağ maskemde yirmi beş biti yazdığımı görebilirsiniz. Burada mavi bitlerimizin son oktete gittiğine dikkat edin. Ve yine daha önce yaptığımız şeyi yapacağız. Bitwise AND fonksiyonumuzu gerçekleştireceğiz. Burada birler olduğunda aşağıya bir yazıyoruz ve burada sıfır ve bir olduğunda aşağıya sıfır yazıyoruz. Ve yine burada sıfır olduğunda aşağıya sıfır yazıyoruz. Gördüğünüz gibi alt ağ adresine ulaşıyoruz. Eğer bunu yeniden ondalık olarak hesaplayacak olursak alt ağ adresimizin yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz yirmi sekiz olduğunu görürüz. Ayrıca yine buradaki tüm bu sıfırları bire çevireceğiz ve bunu ondalık olarak hesaplayarak yayın adresimizi elde edeceğiz. Görüyorsunuz yayın adresimiz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli beş. O halde alt ağlar üzerindeki I P adreslerimizin bu iki numara arasındaki tüm I P adresleri olduğunu biliyoruz. Burada daha sonra özet yaptığımız kısım. I P adresi aralığımız yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz yirmi dokuz ile yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüz elli dört ve bu sorumuzun cevabı bu ağdaki adreslerin aralığı. Ve eğer birileri alt ağınızdaki I P adresi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta dört mü diye sorarsa siz hayır diyebilirsiniz. Çünkü bizim alt ağımızda yüz yirmi dokuz ile iki yüz elli dört arasında olacağını biliyoruz ve buradaki dört tamamen farklı bir alt ağda yer alıyor. Eğer bu alt ağ ile iletişim kurmak istersek router ile konuşmamız gerekir. Yönlendirme bölümümüzde bu teknoloji türleri ve yönlendirme hakkında daha fazla bahsedeceğiz. Ancak şimdi tüm bu farklı parçaların nasıl bir araya geldiğini gördünüz. Bu yüzden alt ağ oluşturma oldukça önemli. Bölüm bir nokta dörtten on tire sıfır sıfır dört gereksiniminde buna göz attık. Burada alt ağ oluşturmada adresleme teknolojileri hakkında öğrenmeye başlamamız ve alt ağlarımızda bu değerlerden bazılarını nasıl elde edeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Alt ağ oluşturma videomuzun sonraki kısmı için daha fazla Network Plus videosu izlemek için mesaj panolarımıza katılmak veya bana mesaj göndermek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. free network plus nokta com.